Bugün sizlere günlük olarak on bin adet YouTube abone hilesi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Telefondan, bilgisayardan veya tabletten sizler de bu YouTube abone arttırma hilesini yapabileceksiniz. iki bin yirmi beş yılıyla çıkmış güncel ve şifresiz bir YouTube abone hilesi göstereceğim. Siz başkalarının kanalına abone olmayacaksınız. Aynı zamanda gönderdiğiniz aboneler videolarınızı izleyecek ve para kazanmanızı da açabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi bu YouTube abone hilesinin nasıl yapıldığını göstereceğim fakat öncesinde sizlere hediyemizden bahsetmek istiyorum. Bu videoyu beğenip bir adet yorum yaparak, yani yorum kısmına katıldım yazarak kanalımıza abone olan kişilere bin gerçek ve Türk YouTube abone hilesi hediye ediyorum arkadaşlar. Hemen videoyu beğenin, katıldım yazın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi gelin bu YouTube abone hilesinden biraz bahsedelim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi birazdan göstereceğim yöntemde Google'da bir web sayfası vereceğim sizlere ve bu web sayfası üzerinden istediğiniz kadar istediğiniz kişiye veya kanala sizler de abone gönderebileceksiniz. İsterseniz kendi kanalınıza, isterseniz arkadaşınızın kanalına YouTube abone gönderebileceksiniz. Bakın arkadaşlar, örneğin benim kanalımda toplamda yüz yirmi iki bin abone var ve ben bu kanalda arkadaşlar dört milyon altı yüz altmış yedi bin izlenme almışım. Yani bu gönderdiğimiz abonelerin tamamı gerçek ve Türk olduğu için etkileşim sağlıyor. Paylaştığınız videoları ana sayfa arama kısmına düşürüyor. Sizler de bu YouTube abone hilesini yaparak videolarınızı öne çıkarabilirsiniz. Göstereceğim bu YouTube abone hilesi için telefonumuzda, bilgisayarımızda veya tabletimizde herhangi bir program, A P K veya uygulama kullanmamıza gerek yok. Sadece Google'dan bu web sayfasını ziyaret ederek yapabilirsiniz. Şimdi göstereceğim adımları sırasıyla takip edin. Nasıl yapıldığını mutlaka öğrenin arkadaşlar. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Bazı kanallar arkadaşlar abone sayısı gizli veya videoları gizli. Bu şekilde bu YouTube abone hilesini yapamazsınız. Hesabınız herkese açık olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar göstereceğim bu yöntemi kesinlikle uygulayın. Bakın burada ben web sayfasının linkini yazdığımda hemen ziyaret etmeyin. Önce nasıl yapıldığını izleyin. Daha sonra sizler de bu YouTube abone hilesini video bittikten sonra yapabilirsiniz. Ben zaten videoda ekrana sağ veya sol kısma bu web sayfasının linkini yazarım arkadaşlar. Google'a geldikten sonra şöyle Takip Z web sayfasını ziyaret ediyoruz ve gördüğünüz gibi Takip Z web sayfasının logosu turuncu. Buradan tıkladık ve hemen altında hilelere tıkladık arkadaşlar. Buradan YouTube araçlarına tıkladık ve abone hilesini seçtik. Buraya kanalınızın kullanıcı adını yazıyorsunuz ve miktar seçerek artık gönderebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.